Bir kış günü talebenin kapısını çalar hocası. Talebe bakar ki hocası ayağına kadar gelmiştir. Utanır, mahcup bir edayla içeri davet eder hocasını.
Selamun aleyküm.
Hocası selam verir, yanmakta olan ocağın başına oturur, alır eline maşayı, karıştırır ateşi. Sükût sohbeti bir müddet sürer. Derviş daha sonra mutfağa girer, ikram için bir tas dolusu hoşaf getirir. Hocasına ikram eder. Hocası yine ateşi karıştırmaktadır sessizce. Bir kor alır ateşten, ayırır bir kenara. Bir müddet bekledikten sonra korun ateşi söner. Der ki hocası, evladım bak, ateşten ayrılan kor nasıl da söndü, ateşini yitirdi. Bunun tekrar yanması için tekrar ateşe girmesi gerek. Aynen bunun gibi derviş de Allah aşkı ve muhabbetini murad ediyorsa, dervişlerden ve dergahtan ayrı kalmaması gerek. Eğer ayrı kalırsa bu kor gibi söner. Soğuk, işe yaramaz bir odun gibi olur. Kimseye de faydası olmaz. Sen sen ol, bir daha dergahtan uzaklaşma der ve geldiği gibi çıkar gider. Evet değerli arkadaşlarım, bu sohbetimizde de anlaşıldığı gibi insan her zaman imanını tazelemeli. Yunus Emre Hazretleri ne güzel buyurmuş. Her dem yeni doğarız. Kimse bizden usanısı değil. Bir gün bir günden ileri giderler. Sen Allah'a bir adım gelirsen Allah sana on adım gelir. Sen Allah'a yürüyerek gidersen Allah sana koşarak gelir. Önemli olan dervişin her an Allah'la alışveriş yapmasıdır. E bu işte ehline malumdur. Sizce bir mümin Allah'la nasıl alışveriş edebilir? Aşağıya yorumlara yazarsanız inşallah hepsini tek tek okuyacağım. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.